Evet. Artık pikniğe başlayabiliriz. Karnabahar, lahana, kabak, mısır, brokoli, ekmek, cupcake'ler, hmm, kruvasan, muffin, patlamış mısır.
Babacığım, biz şu tarafta top oynuyoruz.
Tamam, dikkatli olun.
Tamam. Hadi Peppa. At hadi at. Atıyorum. Hoppa. Yakaladım. Sıra bende. <laughs> Hop. Hadi hadi yakala. <laughs> Ho ho. Vahaha. Ya. Ah. Bu beni böyle rahatsız edenler de kim? Ah, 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 ah. Şşt! Bu domuzcukların burada ne işi var? Hey! Hey! Hadi at hadi at. Hey! Ha? Kim bağırıyor? Ha! Efendim? Domuzcuk! Top falan oynamayın burada. Rahatsız ediyorsunuz beni. Ne? Anlamadım teyze. Ne dedin? Vurdu. Diyorum ki. Oh! Oh! Burada top oynamayın. Gol olmadı. Uh-oh. Neden oynamayacakmışız? Bahçe sizin mi? Ee, e, bahçe benim değil. Ama evimin karşısı. Ben rahatsız oluyorum. Oynamayın işte. Madem bahçe sizin değil, biz buraya pikniğe geldik. İstediğimiz gibi de top oynarız. Hadi kardeşim. Tamam, atıyorum. <laughs> Demek öyle. Bu teyze sizi mantara dönüştürsün de görün gününüzü. Hmm. Abra kadabra, domuzcuklar dönüşsün mantara. <laughs> Peppa, ne oldu sana? George? Galiba mantara dönüştük. Evet. Aa! <laughs> Oy, <laughs> gülmekten düşeceğim. Ee, giderseniz teyzenin inadına işte böyle dönüşürsünüz mantara. <laughs> Neyse. İçeri gireyim de işlerim var. Bu pencerelerde.
Ah. Hı? İleride iki tane mantar bize doğru mu koşuyor acaba? <laughs> Saçmalama anne domuzcuk, böyle bir şey mümkün.
Anne, baba, anne, baba.
Bu mantarlar konuşuyor mu baba domuz? Galiba.
Anne benim, benim Peppa.
Sen Peppa'ysan sen kimsin?
George tabii ki de baba. Az ileride top oynuyorduk. Yaşlı bir kadın bizi mantara çevirdi. Evet anne, George doğru söylüyor.
İnanılır gibi değil. Başıma güneş geçti herhalde. Baba domuz, böyle bir şey mümkün olabilir mi? Hmm. Aslında burunları da benzemiyor sayılmaz. Hem bu mantarlar buradaysa Peppa ve George nerede olabilir?
Bize inanmıyorlar işte. Ee, tamam hadi bizi takip edin, size gösterelim o teyzeyi.
Hı? Tamam, dedikleri gibi olsun. İki mantarın sözünü dinleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Hadi önden gidin.
İşte burası.
Hı? Merhaba. Merhaba.
Ah, ah, yine ne oldu? Ah, daha kaç kişiyi mantara çevireceğim?
Hmm, anlaşılan çocuklar doğru söylüyor. Evet, peki biz ne yapacağız? Hmm, bilmiyorum. Sanırım sert davranacağım. Hey hey bayan, çocuklarımı neden dönüştürdün? Çabuk düzelt bunu.
Aa, çok korktum. Düzeltmezsem ne olur?
Hmm, yaşlı bayan çok güzel bir soru sordu baba domuz. Ne olur? Ee, e, bilmem ne olmalı. Hmm, ben hallederim baba domuz. Hey! Hey!
Evet, ne olacak?
Gel seninle bir anlaşma yapalım. Sen benim çocuklarımı düzelt. Ben de sana güzel yemeklerimden vereyim.
Hmm, aslında ben de acıkmaya başlamıştım. Ee, tamam, tatlı var mı tatlı?
Tabii ki.
Bir daha beni rahatsız edecekler mi?
Hayır.
Tamam.
Anlaştık yaşlı bayan. Ben tatlıları getiriyorum. Sen de çocukları düzelt. Gördün mü baba domuz? Tatlı dille her şey halledilir. Yeter ki anlaşmayı bil. Hmm. Evet. Neyse ki baba domuz hemen yememiş. Cupcake. Muffin. Ah, kruvasan. Geldim işte anlaştığımız gibi. Tatlılar burada.
Tamam. Onları görebileceğim bir yere koy.
Burada işte.
Tamamdır. Abrakadabra. Mantarlar dönüşsün geri domuzcuklara. Oh be, düzeliyoruz. Ay. Ay George, iyi misin? Evet evet.
Hmm, hadi buradan bir an önce gidelim. Haklısın. Hey.
Ne oldu yine?
Çocuklarımı yeniden eski haline dönüştürdüğün için teşekkür ederim. Ama onları mantara çevirdiğin için de sana çok kızgınım. Huh.
Aman çok kızmışmış. Ne yapayım, onlar da beni rahatsız etmeselerdi. Sonuçta yaşlı biriyim ben. Neyse şu aşağıdan tatlıyı alayım. <laughs> Önce şu camdan içeri gir gireyim. Ah. Ah.